iki bin onda Spike Chun Chun Soft, neyse işte bu şirketin çıkardığı bir oyun Danganronpa. Aga bir lise var. Of, dünyanın en güzel lisesi, böyle birbirlerini öldüren öğrenciler olsun, insan deneyleri olsun, her bok var. Normalde bu lise sadece üstün yetenekleri olan insanları kabul ediyor. Ancak Makoto bu liseye şansından dolayı kazanıyor. Adımını atıyor. Adımını attıktan sonra adamdaki şans öyle ki sınıfta uyanıyor. Tek başına. <laughs> Spor salonuna gidiyor böyle, insanlarla tanışıyor falan filan, sevdiceğiyle görüşüyor, konuşuyor, ediyor ve hemen sonra
What the heck?
Bu ne oğlum? Bu mu bizi korkutacak? Bu mu düşmanımız? Tavşan mı lan bu? Yo, kedi. Amık malı. Acı bak. Diyor ki siz birbirinizi öldüreyim, ben de sizi salayım. Tabi bunlar mantıken karşı çıkıyor işte, biz birbirimizi öldürmeyiz, arkadaşız falan filan. Pizza saçlı abi geliyor, bunu kaldırıyor ve hiçbir şey olmamış gibi arkadan yeniden çıkıyor ve ya birbirinizi öldürürsünüz ya da sonsuza kadar burada kalırsınız diyor ve gidiyor. Herkesi sinema odasına çağırıyor ve bir video izlettiriyor. Herkesin sevdiklerinin ölümü. Tabii ana karakteri hiçbir şey olmuyor. Sevdiceğinin yanından koşup unutuyor. Seni koruyacağım diyor.
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah.
Seride ölen kişilerin haddi hesabı yok. Çok fazla kişi öldü. Ama ana karakter hala umutla dolu. Evet. Çünkü bu bir anime oyunu.
Ee, daha neyi bekliyorsun? Tüm hikayeyi anlatmamı mı istiyorsun? Ah hayır, onu asla yapmayacağım. O kadar zamanım yok. Sadece umut her zaman kazanıyor. O yüzden ne anlatmaya gerek yok.